2024 üniversite ek tercihleri artık yavaş yavaş sona eriyor. Yarın tercihler sona ermiş olacak. Yarın yani 11 Eylül tercihler için son gün. 12 Eylül'e kadar ücretlerinizi yine yatırabiliyorsunuz. 11 Eylül'de tercihler sona erecek. Bu tercihlerden sonra başka tercih de olmayacak. Bu sene için başka tercih de olmayacak. 2024 tercihleri sona ermiş olacak. 2024 puanınızı daha sonraki yıllarda da kullanamıyorsunuz. Mesela seneye bu seneki puanınızla tercih yapamıyorsunuz. Bu sene tercih yapmadıysanız puanınız da yanmış oluyor. Seneye tekrardan tercih yapamıyorsunuz. Seneye tercih yapacaksanız tekrardan sınava girmeniz gerekiyor. Tercih yapmayı düşünüyorsanız geç kalmayın arkadaşlar. Bize de ulaşabilirsiniz. Tercihlerinizi yapamıyorsanız açık öğretim tercihleriniz için bize de ulaşabilirsiniz. Bize ulaşacağınız WhatsApp iletişim numaraları videomuzun açıklamalar kısmında var. En son yayınladığımız videoların açıklamalar kısmında da var. Sadece açık öğretim okuyacak olanlar bize ulaşsın arkadaşlar. Örgünden okuyacaksanız bize ulaşmanıza gerek yok. 2024 üniversite ek tercihlerinde arkadaşlar tercih yapabilmeniz için en düşük puanlar şurada gördüğünüz gibi, bu görseldeki gibi. Açık öğretimden tercih yapacaksanız puanınız arkadaşlar en düşük TYT'den tercih yapacaksanız, yani 2 yıllık tercih yapacaksanız 233 olması gerekir. 233'ün altına açık öğretime tercih yapamıyorsunuz. En düşük TYT puanınız 233 olması gerekir. AYT puanınızla tercih yapacaksanız açık öğretime en düşük 229 sözel puanınız olması gerekir. Sözel bölümlere tercih yapacaksanız AYT puanınızla en düşük sözel puanınız 229 olması gerekir. Açık öğretimden tercih yapabilmeniz için. Eşit ağırlıktan tercih yapacaksanız eşit ağırlık puanı bayağı bir düşük. 201 eşit ağırlık puanınız varsa tercih yapabiliyorsunuz. Ancak 1-2 bölüme sadece tercih yapabiliyorsunuz 201 puanla. Mesela diyelim 230-240 eşit ağırlık puanınız varsa bayağı bir bölüme tercih yaparsınız. Örgün eğitiminde TYT puanı en düşük 222 olması gerekir. 222'nin altına tercih yapamazsınız örgüne yapacaksanız. Örgün eğitime sözel puanınızla 4 yıllık bölümlere yani tercih yapacaksanız 229 puanınız olması gerekir. En az 229 olması gerekir. Yine örgün bölümlere eşit ağırlık puanınızla tercih yapacaksanız 201 eşit ağırlık puanınız olması gerekir. Bu puanların altında puanınız varsa arkadaşlar tercih yapamazsınız. Mutlaka bu puanlar kadar puanınız olması gerekir. Ek tercihler çünkü puana göre yapıldığı için bu puanların altında puanınız varsa sistem kabul etmiyor. Mutlaka puanınız yetiyor olması gerekir. Açık öğretime puanınız yetmiyor da örgüne yetiyorsa arkadaşlar. Mesela bakın açık öğretimin TYT puanı 233, en düşük 233. 233 puanınız yok da diyelim ki 225 puanınız var, 229 puanınız var. Açık öğretime tercih yapamıyorsunuz. Ek tercih olduğu için, puana göre yapıldığı için tercih yapamazsınız. Sistem kabul etmez, yazsanız bile kabul etmez. 233 puanınız yok da diyelim ki 229 puanınız var, 230 var, 231 var diyelim.
Açık öğretime tercih yapamıyorsunuz ancak örgüne yapabiliyorsunuz. Bakın örgünün puanı 222'den başlıyor. Örgüne diyelim ki 231 puanla tercih yapabiliyorsunuz. Açık öğretimden okumak istiyorsunuz ancak örgüne tercihinizi yine yapabilirsiniz. Örgüne tercih yaparsınız. Örgüne tercihiniz gelirse sadece kayıt olursunuz. Kayıt olduktan sonra ikinci üniversiteyle açık öğretime kayıt hakkınız oluyor arkadaşlar. Bunu kullanıp yine açık öğretime kaydınızı yaparsınız. İstediğiniz bölüme kaydınızı yapabiliyorsunuz. Açık öğretim bölümlerine puanınız yetmiyorsa bu şekilde de yapabilirsiniz. Örgüne yetiyorsa örgüne tercihinizi yaparsınız. Diyelim ki 231 TYT puanınızla örgüne tercih yaptınız. Açık öğretime yetmiyordu, örgüne tercih yaptınız. Örgünden herhangi bir yere yerleştiniz. 24 tane de yazın arkadaşlar. 24 tane yazma hakkınız var. Sadece 3-5 tane yazıp bırakmayın. Buradaki hedefiniz öncelikle herhangi bir üniversiteye yerleşmek olsun. Herhangi bir üniversiteye yerleştikten sonra açık öğretime ikinci üniversite kayıt hakkınız oluyor. Örgüne puanlarınız yetiyorsa örgüne yerleşin. Örgüne yerleştikten sonra kaydınızı yaparsınız. Örgündeki bölüme sadece kayıt yapmanız yeterli. Örgüne yaptığınız tercih diyelim ki geldi. Sadece oraya kayıt yapıyorsunuz. Kaydınızı yaptıktan hemen sonra ertesi günü açık öğretime ikinci üniversite kaydı yapabilirsiniz. Açık öğretime ikinci üniversite kayıtları da Ekim ayına kadar devam ediyor. İstediğiniz zaman yapabilirsiniz. Ekim'e kadar yapabilirsiniz. Puanınız açık öğretime yetmiyor da örgüne yetiyorsa bu şekilde de yapabilirsiniz. TYT puanınız diyelim ki 240. 240 arkadaşlar açık öğretimden sadece 3-5 tane bölüm gelir. Açık öğretim bölümlerini yazdıktan sonra devamına örgünden de yazabilirsiniz. 240 puanınız var. Diyelim ki 5 tane açık öğretim bölümüne yetiyor. Onları yazdıktan sonra devamına örgünden de yazabilirsiniz. Örgünden puanınızın yettiği 240 puana hangi bölümler geliyorsa onları da yazabilirsiniz. Açık öğretim gelirse açık öğretime kaydınız yaparsınız. Örgün gelirse örgüne kaydınız yaparsınız. Buradaki hedefiniz puanınız düşük olduğu için ilk etapta kendinizi herhangi bir üniversiteye yerleştirmek olsun. Herhangi bir üniversiteye yerleştikten sonra daha sonra ikinci üniversite kaydıyla istediğiniz bölüme zaten kayıt yapabiliyorsunuz. Puanı düşük olanlar bu şekilde hareket edebilir. Bize de ulaşabilirsiniz. Bizler de işlemlerinizi yapıyoruz. Puanınız yetiyorsa bize ulaşın arkadaşlar. Puanınız yetmiyorsa, çok düşük puanlarınız varsa bize ulaşmanıza gerek yok. Çok düşük puanlarınız varsa bizler de bir şey yapamayız. Mesela diyelim en düşük bakın burada 222 puan var. 222'nin altında puanınız varsa, TYT puanınız 222'nin altındaysa herhangi bir şey yapılamaz. Bize ulaşsanız bizler de bir şey yapamayız. O yüzden bize ulaşmanıza da gerek yok. Bir de arkadaşlar 34 yaş üzeri kadın kontenjanlarından da yararlanabilirsiniz. 34 yaş üzeri kadın kontenjanlarına tercih yapacaksanız şuraya göre yapacaksınız. Kılavuzda bakın şurada 34Y diye şurada belirtilmiş. Bunlar 34 yaş üzeri kadın kontenjanlarının puanları. 34 yaş üzeri kadın kontenjanlarının puanlarında bayağı düşük puanlar var. Mesela bakın 173 puana bile daha önceki tercihlerde yerleşen öğrenciler olmuş. 173 puanın üzerinde puanı olanlar bu bölümü tercih edebilir. Mesela diyelim sizin 175 diyelim TYT puanınız var. Bu bölüme tercih yapabilirsiniz. Tabii ki kontenjan çok düşük. 1-2 kişi alınıyor ama yine de hiç tercih yapmamaktansa tercih yapmak istiyorsanız 34 yaş üzeri kadınsanız bu bölümlere tercih yapabilirsiniz. Mesela 190'ın üzerinde puanınız varsa 195, 200 puanınız var diyelim. Genel kontenjan puanlarını yetmiyor. 34 yaş üzeri kadınsanız bunları yazabilirsiniz. Gelme ihtimali tabii ki zayıf. Mesela 184'ler var, bakın burada 192'ler var. Bunların puanları düşük olduğu için bunlardan yazabilirsiniz. Puanınız yettiği bölümleri buradan bakın. Bayağı var. Genel kontenjan puanlarına puanınız yetmiyorsa en düşük 222 olması gerekir. Biraz önce zaten baktık. 222 puanınız yok da diyelim 205 puanınız var. Bunları yazabilirsiniz. 34 yaş üzeri kadınsanız bunları yazabilirsiniz. Bu şekilde de yapılabilir arkadaşlar. Bu şekilde de şansınızı deneyebilirsiniz. Son olarak tercih sonuçları ne zaman açıklanır? Tercih sonuçları arkadaşlar çok uzun sürmeyecektir. Ek tercihlerde çok az kişi tercih yaptığı için tercih sonuçları muhtemelen 4-5 gün sonra açıklanacaktır. 11 Eylül'de tercihler bitiyor. Muhtemelen gelecek hafta salı gibi, salı çarşamba gibi açıklanacaktır. Hafta sonu belki herhangi bir işlem yapılmaz. 11 Eylül'de bitiyor. 12'si Perşembe, Cuma. Gelecek haftanın ortalarına doğru 18'e 19'una doğru tercih sonuçları açıklanacaktır. Çok fazla uzun sürmeyecektir birinci tercihlerde olduğu gibi. 5-6 gün içerisinde açıklanmasını bekliyoruz. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Kanalımızı takipte kalın. Buradan her konuda videolar paylaşıyoruz. Önümüzdeki süreçte de yine videolar paylaşmaya devam edeceğiz. Videolarımızı dikkatli bir şekilde lütfen takip edin. Kanalımıza da abone değilseniz abone olabilirsiniz. Ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bizleri takip etmiş olursunuz. Maddi destek vermek isterseniz de katıl butonundan 10 TL'ye 15 TL'ye üyelik alabilirsiniz. Danışmanlık seviyesinden üyelik alırsanız arkadaşlar üniversiteden mezun olana kadar tüm işlemlerinizde yine yardımcı oluyoruz. Videomuzun sonuna geldik. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.